Merhaba arkadaşlar. Size Norveç'te yaşadığım evi ve şehri göstermek istiyorum. Burası benim Norveç'te yaşadığım ev. İki katlı bu şekilde. Böyle bir yanda bahçem var. Burada bir böyle bahçe eşyalarını koymak için bir oda. Önde sera gibi kullanmak için, çiçek yetiştirmek için yapılmış bir oda. Önde yine böyle bahçem ve nehir kenarı bir yer. Yani Norveç'te özellikle büyük şehirlerde yaşamıyorsanız genelde bu şekilde müstakil tahta evlerde kalıyorsunuz. Bu evde bir ısınma sorunu yaşamıyorum. Şeyi çok güzel. Güzel bir şekilde izolasyon yapılmış. Soba kullanıyoruz. Ben burada yaşamayı seviyorum. Şimdi de biraz şehri göstereyim sizlere. Burası yine bu küçük kasabada bulunan tahta kilise. Tahtadan bir kilise yapmışlar. Şu gördüğünüz sokakta şehrin merkezi. Şimdi oraya doğru yürüyorum. İnsanlar bu şekilde burada müstakil evlerde kalıyorlar. Şimdi şehrin merkezini de size göstereyim. Yaşadığım şehrin merkezi de burası. Şurası banka binası. Şura belediye binası ve çeşitli orada işte beyaz eşyacı ve dükkanlar var. Burası da merkez meydan. Burada dikkatimi çeken bir şey oldu. Belediye başkanının makam arabası ve danışmanları yok. Ve belediye başkanı yolda yürürken, markette alışveriş yaparken görebilirsiniz. Yine şehir merkezinin hemen yanında, yani karşısında böyle bir nehir var. Burada yazın yüzülüyor. Şu an ördekler yüzüyor. Karşısında da bir park var. Genelde doğal ortam korunmuş. Gördüğünüz gibi burası benim yaşadığım şehir. Bu şekilde nehir kenarında yürüyüş yolları var. Buradan yürüyebiliyorsunuz. Güzel. Gördüğünüz gibi her yer buz ve bu buzlarda ayaklarımıza bu şekilde çivili ayakkabılara takılan bir aparat var. Onu takarak yürüyoruz. Yine şehirde bu şekilde büyük bir yüzme havuzu var. Bu havuzda çocuklar için etkinlikler var. Genelde Norveç çocukları çok düşünüyor. Yine bu havuz hemen parkın yanında. Burası nehir. Yazın burada yüzmek gerçekten çok güzel oluyor.
Şehrin merkezinde, nehirde, doğal ortamında bir sürü ördek görebilirsiniz. Ben bugün ekmek getirmeyi unuttum. Eğer ekmek getirirseniz bu ördekler yanınıza kadar geliyor. Ben ekmek getirdim düşüncesiyle burada toplanmaya başladılar. Bugün pazar olduğu için her yer kapalı. O yüzden biz de bu kış gününde, güneşli bir kış gününde yürüyüş yapmaya karar verdik. Genelde burada en çok yapılan şey doğa turu, doğa yürüyüşü. Yaşadığım şehirde bu şekilde bir sürü devlete ait kreş var. Çalışanlar çocuklarını sabahları bu kreşe koyuyorlar. Özel kreş yok. Diğer şehirlerde var mı bilmiyorum. Ancak bu kreşlerde çocuklar bugün kapalı pazar olduğu için içeride durmuyorlar. Böyle sürekli bahçede, dışarıda, turda. Yani kesinlikle çok küçük çocuklar da olsa bunları dört duvar içinde tutmuyorlar. Oyun alanları var ve sürekli dışarıdalar. Yine hemen şehrin yanında, yani hani yürüme mesafesinde, araba kullanmanıza gerek yok. Bu şekilde yürüyüş, doğa yürüyüşü yapabileceğiniz parkurlar var. Bu şekilde yazmışlar zaten. Buradan yürüyorsunuz. Ormanın içinden tekrar sizi şehre getiriyor. Bu şekilde parkurun başında bilgilendirme vermiş. Kışın da yürünüyor. Çok güzel. Ancak bahar ayında yemyeşil ve çok güzel bir yürüyüş yolu burası. Evet, yürüyüşümüze devam ediyoruz. Bu arada size bir yer göstermek istiyorum. Yine yürüyüş parkuru üzerinde bir yer. Norveç'te önce şu bilgiyi vereyim. Norveç'te eviniz dışında dışarıda içki içmek, mangal yapmak yasak. Yani ateş yapamazsınız, mangal yapamazsınız, ateş yakamazsınız oralarda. Ancak bunun için böyle bir yer ayarlanmış. Bakın, Burada ateş yakıp mangal yapabiliyorsunuz. Burada oturabilirsiniz. Ormanlık alan. Ve şu kulübe. Bu kulübede kışın mangal yapmak isteyenler için. Muhtemelen şu an kilitlidir. Evet, kilitli. Camları da bu olmuş. İçini gösteremeyeceğim ama bu kulübenin içinde de ateş yakabileceğiniz bir mangal var. Kışın arkadaşlarınızla gelip oturup ateş yakabilirsiniz. Bacası burada. Burası hemen şehrin merkezi. Yürüme mesafesinde çok güzel bir yer. Videomu bu küçük mangal kulübesinin önünde bitiriyorum arkadaşlar. Bitirirken yaşadığım şehir hakkında son bir bilgi vereceğim size. Yaşadığım şehirde hastane var, okullar var. Gördüğünüz gibi yüzme havuzu, iki tane alışveriş merkezi var. Ancak bir şey yok. Bu yaşadığım şehirde bir polis karakolu ya da jandarma karakolu yok. Yani burada polis yok. İhtiyaç olmadığı için yıllar önce kapatılmış. Bunu da bir ek bilgi olarak size söylüyorum. Norveç'ten hepinize selamlar. Merhaba arkadaşlar. Size Norveç'te yaşadığım evi ve şehri göstermek istiyorum. Burası benim Norveç'te yaşadığım ev. İki katlı bu şekilde. Böyle bir yanda bahçem var. Burada bir böyle bahçe eşyalarını koymak için bir oda. Önde sera gibi kullanmak için, çiçek yetiştirmek için yapılmış bir oda. Önde yine böyle bahçem ve nehir kenarı bir yer. Yani Norveç'te özellikle büyük şehirlerde yaşamıyorsanız genelde bu şekilde müstakil tahta evlerde kalıyorsunuz. Bu evde bir ısınma sorunu yaşamıyorum. Şeyi çok güzel. Güzel bir şekilde izolasyon yapılmış. Soba kullanıyoruz. Ben burada yaşamayı seviyorum. Şimdi de biraz şehri göstereyim size.